Bihi nestaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Said Nursi Hazretleri Cenab-ı Allah'ı tanıtan üç büyük külli muarif olduğunu söylüyor. Yani Allah'ı biz bu üç tarif ediciyle tanıyabiliriz. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Azimüşşan, ikincisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, üçüncüsü de Kitab-ı Kainat. Kur'an-ı Azimüşşan ile nasıl Allah'ımızı tanıyabiliriz? Kur'an'ın bir benzerini yapmak mümkün değil. Kur'an'ı okumak, dinlemek insanlara usanç vermiyor. Ve Kur'an'ın hiçbir ayeti diğeriyle tenakuz içerisinde değil. Hepsi birbirine destek olacak şekilde yazılmış. Çünkü Allah kelamı. Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde eğer Kur'an'a inanmıyorsanız, eğer Kur'an'ı kabul etmiyorsanız Kur'an'ın bir benzerini getirin, yapın. Bütün dünyadaki insanlar bir araya gelsinler, Kur'an'ın bir benzerini yapsınlar diyor. Bütün ilim adamları, bütün araştırmacılar yıllardır, 1500 yıldır Kur'an'ı karşı çıkan insanlar, Kur'an'ın benzerini yapmaya, Kur'an'ın hükümlerini devre dışı bırakmaya uğraşmışlar. Ama bugüne kadar çok şükür Kur'an'ın bir benzerini yapmaya muvaffak olamamışlardır. Ayrıca Kur'an'ı araştıran ilim adamları, alimler, allameler, filozoflar Kur'an'ın bir mucize olduğunu ve Allah kelamı olduğunu kabul etmişler ve ayrıca Kur'an'ın alimler 300 bin defa tefsirini yaptıkları tahmin ediliyor. İkincisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ı tarif eden, tarif edicilerden birisi. Yani Allah'ı biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la tanıyabiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arap Yarımadası'nda vahşi ve adetlerine mutasip bir kavme gönderiliyor ve o kavimde yapmış olduğu çalışmalarla, tebliğ ile, Allah'ın izniyle vahşi ve adetlerine mutasip kavimden medeni, dünyaya efendime söyleyeyim ilim irfan saçan, dünyaya eğitim götüren, dünyayı efendime söyleyeyim en iyi şekle sokmaya çalışan bir kavim meydana geliyor. Bu da Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşmasıyla, hareketleriyle, tavrıyla, insanlara vermiş olduğu mesajlarla en iyi şekilde hem Allah'ımızı tanıtıyor, hem de davamızı, hem de dinimizi tanıtıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir peygamber ki Anlatmaktan usanmıyor, tebliğden usanmıyor. İnsanlara en iyi şekilde örnek oluyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Muhammedil Emin lakabıyla anılıyor. Mekke'de ve Medine'de yaşayan insanlar dahi Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın emin bir insan olduğunu kabul ediyorlar ve bir kısım emanetlerini Peygamberimiz emin olduğu için Peygamberimize teslim ediyorlar, emanet ediyorlar. Üçüncüsü de bu kitab-ı kainat ki, kitab-ı kainatla biz yaratıcımızı bulabiliriz, Allah'ı tanıyabiliriz. Dünyanın dönüşüyle, dünyanın saatte 108 bin kilometre suratta dönüşü, hem kendi ekseni etrafında, hem güneşin etrafında dönüşü, hem de Samanyolu galaksisi, Güneş galaksisiyle birlikte Herkül burcuna, Vega burcuna, Herkül burcuna, Şems Sumus tarafına doğru hareketiyle dahi bize Allah'ımızın varlığını ve birliğini ispat ediyor. Çünkü bu dönüş, bu hareket bir çekim kuvvetiyle oluyor. Bu nasıl bir çekim kuvveti ki trilyonlarca, milyarlarca yıldızlar bir çekim kuvvetiyle hareket ediyorlar ve birbirine çarpmıyorlar. Kendi hareket ettikleri mihverini bozmuyorlar. Hareketlerinde azalma olmuyor ve o hareket devam ediyor. Bazı Said Nursi Hazretleri bu yıldızların bazılarının top güllesinden 70 defa daha süratli hareket ettiklerini söylüyor. Ve bu iki yıldızdan bir tanesi birbirine çarpsa kıyametin kopmasına sebep olabilir. Ama hiçbir yıldız birbirine çarpmıyor ve hiçbir şekilde yolunu, rotasını kaybetmiyor. Efendime söyleyeyim ve hızını azaltmıyor ve bu harekatına devam ediyor. Aynı şekilde kainattaki bütün varlıkların hepsinin Cenab-ı Allah bir hikmet ile yaratmış. Ama hikmetinin arkasında Cenab-ı Allah'ın büyük bir kudreti var. En basitinden bir meyve ağaçlarını düşünecek olsak, Cenab-ı Allah meyve ağaçlarının hepsine en en güzel meyveleri takıyor. Aslında bu meyve ağaçlarının bu meyveleri yapacak, üretecek, renk verecek, tat verecek hiçbir gücü yok. Yani Cenab-ı Allah odundan bizlere en güzel meyveleri ihsan ediyor. Tabii bu misalleri genişletebiliriz. Bir de ben sadece güneşin bir günlük Bizi ısıtabilmesi için, hayatını devam ettirebilmesi için, ışı ve ışık ve ısı yayabilmesi için Said Nursi Hazretleri güneşin bir günlük hayatının devam edebilmesi için, insanları ısıtabilmesi için dünyanın bin dünya dolusu odun, dünyadaki bütün dağlar kadar kömür, bütün denizler kadar benzin, gaz yağya ihtiyaç olduğunu söylüyor. Güneşi düşünelim ki gaz yağsız, benzinsiz, odunsuz yandıran ve söndürmeyen ve bizim hayatımızı devam ettirebilmemiz için en önemli unsurlardan biri olan güneş, yani bütün dünya devletleri bir araya gelseler acaba bırak güneşi, efendim herhangi bir Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu varlığın hayatını devam ettirebilirler mi? Cenab-ı Allah kainatı en iyi şekilde incelemeyi ve Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'ın gücünü görmeyi nasip etsin.